İşkembe çorbası. Pardon, işkembe çorbası değil, pardon.
Brüksel lahanalı domates çorbası.
Hangi kısmı işkence?
Ha, pardon.
Harfler bile tutmuyor.
Yok, siz bana yapmıştınız ya, düğün çorbası mı demiştiniz ya.
Şimdiden başladınız. Çok ayıp ama. Yakıştıramıyorum sizin gibi bir beyefendiye şimdiden.
Kişi kendinden bilir işi.
Siz ne yaptınız? Her masaya dört.
Neye göre puanlama yapıyorsun? Sen bir kere puanlamayı yapmayı bilmiyorsun.
Böyle hırslandılar, hırslandılar. Buraya kin kusmaya geldiler. Çok ayıp.
Vallahi o soğanları yedikten sonra benim bunu beğenme şansım sıfır. Ağzım koktu şu an.
Benim ara sıcağıma dünya <laughs> kadar laf eden hanımefendi bunu ara sıcak diye önümüze getirdi.
Her şeyi sallıyorsunuz. Sallamaya gelmişsin.
Uzun uzun ismi vardı.
Gerçekten güzel görünüyor.
Neydi Abdullah?
Lolo Mahsun.
Lolo. Lolo. Ha, pardon.
Lolo Rosso.
Hayatınızda hiç balzamik sirke kullandınız mı yemeklerinizde?
Et yemeği. O ne ya?
Mesela. Arkadaşlar gulaş yaptım.
Hayır. E,
Ee, siz hayatınızda yemediniz bir kere, onu biliyorum.
biz et yiyoruz. Başka bir şey yediğimiz yok. Biz günde sekiz saat yemek yeriz, on altı saat de yemek ne yapsak diye düşünürüz.
Sizin e, pencereniz bu konuda kısa.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın T V sekizde.